Harika bir deneme sınavı sürecini geride bıraktık arkadaşlar. Bizim için denemelerdeki en önemli olaylardan birisi deneme analizi ve yapamadığımız sorular. İşte tam oradayız. Yapamadığınız fizik sorularını haydi birlikte çözelim. İşte ilk sorumuz bir tork denge sorusu. Ağırlığı G olan bir tabela yatay ve sürtünmeli bir zemin üzerindedir. Tabelaya şekildeki gibi yatay doğrultuda F büyüklüğünde kuvvet uygulanarak sistem dengede tutulmaktadır. Bu durumda zeminin tabela üzerine uyguladığı düşey tepki kuvveti N kadardır. Buna göre F, G ve N büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir diye soruyor. Şunu biliyoruz, eğer sistem dengede ise aşağı doğru kuvvetlerle yukarı doğru kuvvetlerin bileşkesi sıfır olmak zorunda. Aşağı doğru kim var? Ağırlık var. Yukarı doğru kim var? Zeminin düşey tepki kuvveti var. Dolayısıyla N ve G birbirine eşit büyüklükte olmak zorundadır. Peki F'yi nasıl bulacağım? F'yi de arkadaşlar şöyle zemine göre tork almak istiyorum. Bakın buraya göre tork alırsam aşağı doğru ağırlık var. Şu tarafa doğru da şöyle bir F kuvveti var. G çarpı 1 yani ağırlık çarpı şu uzunluk eşittir F çarpı şu uzaklık yani 1, 2, 3, 4 birim olmak zorundadır eğer sistem dengede ise. G'nin de F'nin 4 katı olduğunu görüyorum. O zaman G büyüktür F. N ile G eşitti. Bu da F'den büyük. Dolayısıyla G eşittir N büyüktür F. Doğru cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuz itme momentum sorusu arkadaşlar. Bir fizik laboratuvarında sürtünmelerin ihmal edilebildiği yatay bir hava masası üzerinde küçük bir blok hareket etmektedir. T eşittir 0 anında K noktasından geçen blok yoluna sabit hızla devam edip 2T anında O noktasına ulaştığında cisme kısa süreli bir itme uygulanır. Daha sonra blok hareketine sabit hızla devam ederek 3T anında L noktasından geçmektedir. Buna göre O noktasında bloğa uygulanan itme vektörünün yönü soruluyor bize. T eşittir 0 anında buradayım. 2T anında buradayım. 3T anında da buradayım. Yani o zaman K'den O'ya 2T sürede geliyorum. O'dan L'ye 1T sürede geliyorum. Şunu söyleyebilir miyim? KO arasındaki süratim V ise OL arasındaki süratim 2V olmalıdır. Birinci momentumumuz şöyle MV diyelim. O noktasından sonraki momentumumuza da şöyle 2MV diyelim. Bize itme soruluyor. Bunların vektörel olduğunu unutmayalım. İtme soruluyor. İtme nedir arkadaşlar? Momentum değişimidir. O da nedir? Son momentumla ilk momentumun farkıdır. Dolayısıyla ben son momentumdan yani şu momentumdan şunu çıkaracağım. Nasıl çıkarabilirim? Ters çeviriyorum. Topluyorum. Bakın şöyle oldu. Değil mi? Bakın MV'yi ters çevirdim. Burası eksi MV oldu. Bileşkesini aldığım zaman da ne olur? Şöyle bir itme vektörü olur. Peki nedir? İtme vektörüne dikkat edin. Sola doğru 1 birimse aşağıya doğru 2 birim olacak. Sola 1 birim aşağıya 2 birim olan hangisi var? Bakın sola 1 birim aşağıya 2 birim olan 4 numaralı vektör var. Yani doğru cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorumuz serbest düşme hareketi, birazcık dinamik, işin içinde birazcık iş güç enerji olan karma güzel bir soru arkadaşlar. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda elma ağacının altında oturan Cenk şekildeki gibi gösterilmiştir. Bir süre sonra dalından kopan elma Cenk'in başına düşüyor. Buna göre Yer çekimi ivmesinin daha büyük olduğu bir ortamda aynı olay gerçekleşirse elmanın Cenk'in başına ulaşma süresi azalır. Arkadaşlar burada bir serbest düşme hareketi var. H eşittir 1 bölü 2 G T kare diyelim. Ne diyor? Yer çekimi ivmesi daha büyük olsun. H aynı, yer çekimi ivmesi büyük olursa T kısalır. O zaman birinci öncülümüz doğru oldu. Daha büyük kütleli elma aynı yükseklikten dalından koparsa Cenk'in başına çarpma süresi artar demiş. Arkadaşlar kütle orada ivmeyi etkilemiyor. Yani şöyle diyelim. F net eşittir MA diyelim. F net nedir? MG'dir eşittir MA. M'ler giderse A eşittir G olur. Yer çekimi ivmesi kadardır. Yani siz kütleyi artırarak ivmeyi artıramazsınız. İvmemiz değişmiyorsa yine bakın H eşittir 1 bölü 2 G T kareden düşünebilirim. Ya da V kare eşittir 2 GH'dan da düşünebilirim. Eğer ivmeniz değişmiyorsa, yükseklik de değişmiyorsa süre ve çarpma sürati değişmez. O zaman ikinciye yanlış dedim. Üçüncü öncülümüz Cenk ayağa kalktıktan sonra elma başına çarpsaydı elmanın çarpma sürati daha küçük olurdu demiş. Evet arkadaşlar, Cenk ayağa kalkmış olsaydı ne olurdu? H azalırdı. H azalmışsa V kare eşittir 2GH ifadesini kullanabilirim. Bakın H azalmışsa G sabit, o zaman ne olacak? Süratimiz de azalmış olacak. O zaman bu doğru olur. Şuradan da yapabilirdim. Elmanın potansiyel enerjisi Cenk'in başına ulaştığı zamanki kinetik enerjisine eşit büyüklüktedir. Yani MGH 1 bölü 2 MV kare diyebilirdim. Yine bakın kütleler sadeleşiyor. Eğer H'ı azaltırsanız çarpma sürati de azalır. Yani üçüncüye buradan da doğru diyebilirim. Doğru cevabımız C seçeneği 1 ve 3 olmalıdır. Dördüncü sorumuz sığaçlarla alakalı bir soru arkadaşlar. Özdeş metal plakalarla yapılmış sığaçlardan şekil 1 ve şekil 2'deki sığaçlar hava ortamında, bakın burada hava ortamında, şekil 3'teki sığacın plakaları arasına dielektrik sabiti havanınkinden büyük olan yalıtkan bir madde yerleştirilmiştir. Sığaçlar iç direnci önemsiz pillere şekildeki gibi bağlanıyor ve sığaçlarda depolanan Q1, Q2, Q3 yükleri oluyor ve bunların büyüklükleri arasındaki ilişki soruluyor bize arkadaşlar. Peki biz sığaçta depolanan yükü nasıl bulabilirim? C çarpı V'den bulurum. V'leri görüyorum. Bakın birincide 1V, ikincide 2V, üçüncüde 1V var. Sığaçların sığasını bulmam lazım. Peki C nedir? C de epsilon A bölü D'dir. Şimdi bakın ben şöyle diyeceğim. Şunun sığasına C dersem 3D, bakın levhalar arası mesafe. Bunun levhalar arası mesafesi de o zaman bunun sığası ne olur? Bunun 3 katı, yani 3C olur. Peki 3. levhaya bakıyorum. Bunun levhalar arasındaki uzaklık D bölü 2. Yani bundan dolayı 6C olur. Arasına bir de levhanın arasına bir de yalıtkan madde koydum. O zaman bunun sığası ne olur? 6C'den büyük olur arkadaşlar. Şimdi yazıyorum. Birincisi için Q eşittir CV'yi uyarlayacağım. Birincisi için nedir arkadaşlar? 3CV'lik bir yük olur. İkinciye bakıyorum. 2V C olduğu için 2CV'lik bir yük olur. Üçüncüye bakıyorum. 6C'den büyük V. O zaman bunun yükü ne olur? 6CV'den Büyük olur. Kıyaslamaya geldiğim zaman ne diyeceğim o zaman? En büyük 3 olur. Q3 en büyük. Sonra Q1 olur. Sonra da Q2 olur. 2CV. Yani 3, 1, 2 cevabımız C seçeneği. Bu sorumuz ışık teorileriyle alakalı bir soru arkadaşlar. Işığın dalga yapısını destekleyen en önemli deneylerden biri tek yarık kırınım deneyidir. Hasan şekilde verilen düzenekte tek yarık kırınım deneyi yaparak merkezi aydınlık saçak genişliğini delta x olarak ölçmüştür. Şöyle bir şey. Daha sonra yarığın bir kısmını kapatacak şekilde saydam bir engel yerleştirerek deneyi tekrarlar. Ardından aynı bölgeyi bu kez opak bir engelle kısmen kapatarak deneyi üçüncü kez tekrarlar. Buna göre saydam engel ve opak engel yerleştirildiğinde birinci deneye göre merkezi aydınlık saçak genişliği ve konumu için hangisi doğrudur diye söylemişiz. Arkadaşlar buraya saydam engel yerleştirdiğim zaman buradan gelen ışık, bakın şu yarığın bir ucunu birinci kaynak, diğer ucunu ikinci kaynak olarak kabul edersem birinci bölgeden çıkan kaynak saydam engele takılarak bir miktar gecikir. Geciktiği zaman faz farkı doğar ve girişim deseni daima geciken kaynağa doğru kayar. Yani girişim deseni yukarı doğru bir miktar kayar. Peki saçak aralığı ifadesi nedir? Lambda L bölü omega çarpı N arkadaşlar bizim için saçak aralığı ifadesidir. O zaman perde üzerinde şu bölgede herhangi bir kırıcılık indisinde değişiklik yok. Yarık genişliğinde de bir değişiklik yok. Dalga boyu L'de değişiklik olmadığı için ne diyeceğim? Saçak aralığı değişmez. Delta X aynı kalacaktır. Ama desen ne olacak? Desen yukarı doğru kayacak. O zaman konumu değişir, genişliği değişmez. Konumu değişir, genişliği değişmez. Konum değişir, genişliği değişmez. Yani ya A ya D seçeneğini indirdik. Şimdi üçüncü deneye bir bakalım. Üçüncü deneyde arkadaşlar yarıkların kısmen kapatacak şekilde opak bir engel yerleştiriyorum. Şimdi ben opak bir engel yerleştirirsem şurası normalde bakın yarık genişliği omega burasıydı. Omega ne oldu? Omega azaldı. Saçak aralığı ifadesini yazıyorum. Neydi? Lambda L omega N. Arkadaşlar bu bizim için saçak aralığıydı. O zaman biz omega'yı azaltırsak bu azalırsa saçak aralığı artar. Ne diyeceğim? Saçak genişliği artar diyeceğim ikinci durumda. Peki yeri değişir mi? Arkadaşlar saçak, merkezi aydınlık saçak nerede olmak zorunda? Bakın şu yarıkların ortasından tam buraya bir dik çiziyorum. Tam karşıda şurası normalde merkezi aydınlık saçaktır. Peki ben buraya opak engel yerleştirdiğim zaman yarıkların orta noktası bir miktar aşağıya kaymaz mı? Kayar. O zaman ne diyeceğim? O zaman merkezi aydınlık saçakta bir miktar aşağıya doğru kayar. Konumu değişir. Saçak genişliği artar. Bakın değişir artar. Değişir artar. Dolayısıyla ne olacak? Bakın buraya göre saydam engel konulduğu zaman değişir değişmez. Opak engel konulduğu zaman da değişir artar. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacak. Altıncı sorumuz genel çekim yasası Kepler yasası ile ilgili bir soru arkadaşlar. Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter çok sayıda uyduya sahiptir. Bu uydulardan bazıları Galileo Galilei tarafından keşfedilmiş olup Günümüzde de Galileo uyduları olarak bilinmektedir. Bunlar arasında Europa ve Ganymede öne çıkar. Ganymede kütle ve Jüpiter etrafındaki yörünge yarıçapı açısından Europa'dan daha büyük. Uyduların çembersel yörüngede dolandıkları kabul edildiğine göre Ganymede'e ait niceliklerden hangileri Europa'nınkinden daha büyüktür? Arkadaşlar hemen şunu söyleyebiliriz. Uydularla gezegen arasındaki çekim kuvveti nedir? G, M gezegen, M uydu bölü R kare. Eşit olmalıdır neye? Merkezcil kuvvete, yani M uydu V kare bölü R. Bakın şu R'yi şöyle sadeleştiriyorum. Şu M uydular da sadeleşebiliyor. Sürat nedir arkadaşlar? Süratin karesi R ile ters orantılıdır. Yani dış yörüngedeki R büyüdükçe sürat azalır. R büyüdükçe sürat azalır. O zaman ne diyeceğim? Europa'nın sürati Ganymede'in süratinden fazladır. O zaman birincisi yanlış oldu. Ganymede'in yörünge çizgisel sürati Europa'nınkinden daha küçüktür. Bir yanlış. Peki merkezcil ivme sorulmuş arkadaşlar. Merkezcil ivme nedir? A eşittir V kare bölü R. Bakın Ganymede'in sürati küçük, yarıçapı büyük. O zaman kesinlikle ivmesi daha küçük olacaktır. Onu da çiziyorum. Peki periyoduna bakalım, ikinci öncül. Ganymede'in sürati küçük ama aldığı yol daha uzun. Kesinlikle tur süresi daha fazladır. Tur süresi fazlaysa ne diyeceğiz? Periyodu daha büyüktür. Yani doğru cevabımız ne olur? Yalnız 2, yani C seçeneği. Yedinci sorumuz bir harmonik hareket sorusu arkadaşlar. Yatay düzlemde K, L noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cisim K noktasından hareketine başlıyor. Buna göre cisim L noktasına ulaşana kadar geçen sürede cisme ait ivme, uzanım, hız niceliklerden hangileri iki kez aynı olabilir? Arkadaşlar bir defa şuna dikkat edelim. İvme ve kuvvet daima merkeze doğrudur. Yani ivmesi bu tarafa doğrudur. Kuvveti bu tarafa doğrudur. Yine O noktasını geçtikten sonra da ivme böyle olur. Eksi A ve bu tarafa doğru olur. Eksi F gibi. Aynı noktadayken normal ivme formülü nedir? Omega kare çarpı x'tir. Değil mi? Şuraya bir eksisini atalım. Arkadaşlar normal şartlarda x aynı iken, yani uzanım aynı iken ivme aynı olabilir. Yani mesela şurada bir x noktası, buraya y noktası, yani burada uzanımlar eşit büyüklükte. Ancak yönlü bir büyüklük arkadaşlar. İvme buradayken sağa doğru A ise buradayken sola doğru A olacak. Bu yüzden vektörel büyüklüklere de eşit olmayacağına göre birincisine yanlış diyeceğim. İkincisi uzanım da aynı mantıkta. Uzanım nasıl çizilir arkadaşlar? Uzanım da daima merkezden dışa doğru çizilir. Mesela şu noktadasınız, uzanımınız bu. Bu noktadaysanız uzanımınız bu olur. Büyüklük olarak aynı olabilir ama yönden dolayı yine uzanımlar da aynıdır diyemeyiz. Geldik hıza. Hız aynı olabilir mi? Olabilir. Bakın hız formülü yazalım. Omega kök R kare eksi x kare. Arkadaşlar burada x'in büyüklüğünü alıyorum. Dolayısıyla biz şuradayken hız büyüklüğümüz Bu tarafa doğru V iken burada da yine aynı yönlü hızımız V olur. Dolayısıyla hızımız iki noktada aynı büyüklükte olabilir. Uzanım büyüklüğü buradayken, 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 buradayken aynı olabilir. Cisim L noktasına ulaşıncaya kadar hızı iki defa aynı değer alabilir. Ama ivme ve uzanım büyüklük olarak aynı değer alabilir ama yönden dolayı aynısı olmaz. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 olmalıdır, C seçeneği. 8. sorumuz manyetik kuvvetle alakalı bir soru. Şekildeki sistemde B manyetik alan içerisinde bulunan özdeş KL ve MN iletken tellerinin bağlı olduğu devrelerde anahtarlar açık iken basküllerin gösterdiği değerler ve ip gerilmeleri sıfırdan farklıdır. Anahtar kapatıldığında basküllerin gösterdiği ve ip gerilme kuvvetlerinin değeri arttığına göre. Arkadaşlar hemen şöyle diyelim. Demek ki aşağıya doğru baskül değeri artıyorsa demek ki şöyle ekstradan bir manyetik kuvvet oluşuyor. Peki akım artıdan gittiği için akım böyle. Akım bu tarafa doğru, kuvvet bu tarafa doğruysa manyetik alan ne tarafa doğru olmalı? Hemen bir sağ el kuralını hatırlayalım. Üzerinden akım geçen düz bir tele etki eden kuvvet bulunurken ne diyeceğim? Dört parmak manyetik alan, baş parmak akımı gösterir, avuç içi kuvveti gösterir. Buna göre bakın baş parmak akım yönünü gösteriyor, avuç içi kuvveti gösteriyor. O zaman dört parmak dışarıyı gösterir. O zaman manyetik alanımız ne tarafa doğru olacak? Sayfa düzlemine dik, dışa doğru olmak zorunda. Birinci öncül. B manyetik alanı sayfa düzlemine dik ve dışa doğrudur. Doğru. Geldik ikinci öncüle. MN telinden geçen akım iki yönlüdür. Arkadaşlar bakın burada da kuvvet aşağı doğru olmak zorunda. Çünkü ip germe kuvvetinin değeri artıyormuş. Dışa doğru manyetik alan. Avuç içi kuvvet, o zaman akım baş parmak yönünde, yani bir yönünde olması gerekir. Ama bu iki yön demiş. Onun için bunu yanlış kabul ettim. Basküllerin gösterdiği değerdeki toplam artış ip germe kuvvetlerindeki toplam artışa eşittir. Hemen formülü hatırlayalım. F eşittir B, I, L büyüklüğünde. Arkadaşlar manyetik alanlar aynı. Akım şiddetleri, teller özdeş. Üreteçler özdeş olduğuna göre akım şiddetleri de aynı. Tellerin boyları da aynı. O zaman kuvvetler de aynı. Buradaki ip gerilmeleri ve basküller ne kadar artacak? Bizim manyetik kuvvetimiz kadar artacak. Dolayısıyla manyetik kuvvetlerimiz de eşit büyüklükte olduğu için her iki durumda da basküllerin gösterdiği değerdeki artış da ip germe kuvvetlerindeki artış da eşit büyüklükte olmak zorundadır. Yani doğru cevabımız 1 ve 3, yani A seçeneği. Dokuzuncu sorumuz elektrostatikle ilgili güzel bir soru arkadaşlar. Artı yüklü noktasal bir yükün çevresinde oluşturduğu eş potansiyel çizgiler ile ilgili merkezde yük olacak şekilde küresel bölgeler şeklindedir diyor. Doğru, şöyle ki. Evet arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz şu şekilde gördüğümüz şu mavi küresel şekiller arkadaşlar eş potansiyel yüzeylerdir. Kırmızıyla çizdiğimiz şu çizgiler de arkadaşlar bakın şuradaki şu kırmızılar da elektriksel alan çizgileridir.
Bunları şematik olarak da şu şekilde gösterdik. Buradaki kesikli kırmızı çizgiler eş potansiyel yüzeyler, siyahla çizilen çizgiler de elektriksel alan çizgileridir arkadaşlar. Merkezde yük olacak şekilde küresel bölgeler şeklindedir. Bu doğrudur arkadaşlar. Yükün oluşturduğu elektrik alan çizgilerine diktir. Bakın elektrik alan çizgisi bu. Merkezden geçerek geliyor. O zaman küresel yüzey arkadaşlar yarıçaptan gelen çizgiye, yarıçap vektörüne diktir. O zaman bu da doğru olur. Yüklü cisimden uzaklaştıkça elektriksel potansiyel büyüklüğü azalır. V eşittir K Q bölü R mesafe ile. Arkadaşlar mesafe arttıkça elektriksel potansiyel büyüklüğü azalır. Bu da doğru. Yani doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E seçeneği olur. 10. sorumuz bir düzgün çembersel hareket sorusu arkadaşlar. Düşey eksen etrafında sabit omega açısal hızıyla dönen bir çubuğa farklı uzunluktaki esnemeyen iplerle bağlanan eşit kütleli cisimler şekildeki gibi düşeyle alfa ve beta açısı yaparak düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Bu durumda iplerde oluşan gerilme kuvvetleri büyüklükleri T1 ve T2, cisimleri etkeden merkezcil kuvvet büyüklükleri F1 ve F2'dir. Beta büyük alfa olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşuz. Birincisini hemen doğrudur diyelim. Çünkü bir sistemde beraber bağlı olarak dönen cisimlerin periyotları, açısal süratleri, frekansları eşit olmak zorundadır. Bir doğru. Peki buradaki beta büyük alfa olmanın nedeni nedir arkadaşlar? Şöyle diyelim bakın. Bu ip gerilmesinin düşey bileşeni ağırlık, ip gerilmesinin yatay bileşeni de merkezcil kuvvettir. Bakın şöyle yazayım o zaman. T çarpı sinüs alfa, hatta T1 çarpı sinüs alfa nedir arkadaşlar? M omega kare R'dir. T1 çarpı kosinüs alfa nedir? T1'in düşey bileşeni, o da mg kadardır. Ben bunu taraf tarafa oranlasam, bakın T1'ler gider. Burada ne kalır? Tanjant alfa kütlelerde sadeleşir. Omega kare R bölü G olur. Burada omegalar aynı, G'ler de aynı. Demek ki açı büyükse yarıçap büyüktür arkadaşlar. Hangisi büyük? Demek ki beta daha büyük olduğuna göre beta'daki şu yarıçap daha büyük olmak zorundadır. Merkezcil yazıyorum. F merkezcil neydi? M omega kare R. Bakın bu aynı, bu aynı. Yarıçap büyükse merkezcil büyüktür. Yani ne oldu? Beta'nın büyük olduğu durumda yarıçap büyük, yarıçapın büyük olduğu durumda da F büyüktür. Yani üçüncüye doğru diyeceğim. Şimdi geldik ikinciye. Acaba T1 mi büyüktür, T2 mi büyüktür? Burada da şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın, ipin düşey bileşeni ağırlık kadardır. Bu her ikisinde de aynı. Yatay bileşen merkezcil kadardır. O zaman şöyle diyebilir miyim? Merkezcille düşey bileşen, yani ağırlığın bileşkesi aslında ip gerilmesi kadardır büyüklük olarak. O zaman şöyle diyelim.
Ağırlıklar aynı çünkü kütleler aynı. Merkezcili büyük olanın ip gerilmesi de büyüktür. Merkezcili kimin büyük? İkincinin büyük. O zaman T2 büyüktür T1 olmalıdır. Yani o zaman ikinci öncülümüz yanlış oluyor. Doğru cevabımız D seçeneği 1 ve 3 olmalıdır. 11. sorumuz su dalgalarında girişimle ilgili bir soru arkadaşlar. Derinliği sabit bir dalga leğeninde aynı anda çalıştırılan özdeş kaynaklar ile girişim deseni oluşturuluyor. Buna göre seçeneklerde verilen yargılardan hangisi kesinlikle yanlıştır diye sormuş. 5 seçeneği de incelediğimiz zaman aslında su dalgalarında girişimi de kısaca bir tekrar etmiş oluruz. Hemen ona bakalım. A seçeneği girişim çizgilerinin hepsi kaynakları birleştiren doğru parçasını keser. K1 ve K2. Bütün girişim deseni şu arada olmak zorundadır arkadaşlar. Ne vardır? Tam ortada merkezi dalga katarı. Daha sonra maviyle çiziyorum. Birinci düğüm çizgisi olur. Daha sonra birinci katar. Daha sonra ikinci düğüm çizgisi gibi gider. Desen simetriktir. Yine burada da birinci düğüm çizgisi olur. Sonra birinci katar çizgisi, ikinci düğüm çizgisi olur. Eğer arkadaşlar faz farkı yoksa girişim deseni bu şekilde simetrik olmak zorundadır. Ve bütün çizgiler arkadaşlar şu kaynakları birleştiren doğruyu kesmek zorundadır. Bu doğru. Girişim deseninde 6 katar 5 tane düğüm çizgisi oluşmuştur. Bu yanlış olur arkadaşlar. Eğer faz farkı yoksa desenimiz böyle olacak. Yani solda ne kadar katar varsa sağda da o kadar katar olur. Bir de merkezi katar var. O zaman kesinlikle katar ne olmalı? Katar tek sayı olur arkadaşlar. Düğüm sayısı çift olur çünkü sağda ve solda eşit miktarda düğüm var. Düğüm çift olur. Ne zaman faz farkı yoksa, zaten bizim müfredatımızda faz farkı hep olmayacak. O zaman biz bunu genel olarak böyle söyleyebiliriz. Girişim deseninde 6 katar 5 düğüm olmaz arkadaşlar. Bu yanlış. C seçeneği su derinliği artırarak deney tekrarlanırsa oluşan çizgi sayısı azalır demiş. Çizgi sayısı nelere bağlıdır? Çizgi sayısı kaynaklar arası mesafeye bağlıdır. Çünkü bütün çizgileri kaynaklar arasına yerleştiriyorum. Peki çizgileri hangi aralıkla yerleştiriyorum? Dalga boyunun 4'te 1'i aralıkla yerleştiriyorum. Yani burası lambda bölü 4, lambda bölü 4, lambda bölü 4. Yine burası lambda bölü 4, lambda bölü 4 diye gidiyor arkadaşlar. O zaman ben su derinliğini artırırsam ne olur? Dalgaların sürati artar. Sürat artarsa dalga boyu artar. Dalga boyu artarsa çizgiler seyrekleşir. Yani çizgi sayısı azalır. Doğru. D seçeneği. Kaynakların frekansı artırırsa çizgiler arası yatay uzaklık azalır. Arkadaşlar hız eşittir dalga boyu frekans. Bakın şimdi. Derinlik sabitken sürat sabit. Peki ben frekansı artırırsam ne olur? Dalga boyu azalır. Dalga boyu azalırsa çizgiler arası mesafe giderek azalır. O zaman bu da doğru oldu. Kaynaklar arası uzaklık artırılırsa ard arda gelen çizgiler arası uzaklık değişmez. Çünkü ard arda gelen çizgiler arasındaki uzaklık nedir arkadaşlar? Dalga boyuna bağlıdır. Yani kaynaklar arası mesafeye bağlı değildir. Bundan dolayı bu da doğru diyeceğim. Yani ne oldu arkadaşlar? Bize yanlış soruluyordu. O da B seçeneği yanlıştır. 12. sorumuz elektromanyetik dalga oluşumu ile ilgili bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki bazı parçacıkların farklı alanlar içindeki hareketleri verilmiştir. Lütfen dikkat. Yüklerin ivmeli hareketi elektromanyetik dalga oluşturur arkadaşlar. O zaman bize ne lazım? Bakın hem yük olacak hem de ivmeli hareket yapacak. Düzgün manyetik alana dik olarak V hızıyla giren nötron. Nötron yüksüz. Nötron yüksüz olduğu için elektromanyetik dalga oluşturmaz. Düzgün elektrik alan içinde elektrik alana paralel ilk hızsız bırakılan elektron. Bakın böyle bir elektrik alanımız olsun. Ve buraya biz sizinle bir elektron bırakalım. Elektron ne olur? Elektrik alana zıt yönlü bir kuvvet etki eder. Böyle bir kuvvet olur. Dolayısıyla elektrona net kuvvet etki ettiği için elektron hızlanır. Yani ivmeli hareket yapar. İvmeli hareket yaparsa elektromanyetik dalga oluşur tabii. 3. Düzgün elektrik alana dik olarak V hızıyla giren proton. Arkadaşlar yine buraya bir elektrik alan çiziyorum. Şöyle dik olarak V hızıyla bir proton girsin. Ne olacak? Buna da elektrik alanla aynı yönlü bir kuvvet etki edecek. Sağa doğru. Bu da şöyle bir yörünge çizecek. Yine ivmeli hareket mi? Evet, yine ivmeli hareket. İvmeli hareket varsa proton elektromanyetik dalga oluşturacak. Bu da doğru. Yani elektromanyetik dalga olması için bir yük olacak. İkincisi o yük ivmeli hareket yapacak. Yani cevabımız E seçeneği 2 ve 3 olmalıdır. 13. sorumuz çok güzel, kolay ama bilgi sorusu, atom altı parçacıklarla ilgili bir soru arkadaşlar. Standart model evrendeki temel parçacıkları ve etkileşimlerini açıklayan modern parçacık fiziği kuramıdır. Buna göre standart model ile ilgili olarak 1. Çift oluşumda her parçacık karşıt parçacığıyla birlikte oluşur. Yüksek enerjili bir fotonun bir atomla etkileşmesi veya iki fotonun, yüksek enerjili fotonun etkileşmesi sonucunda arkadaşlar bir parçacık ve bir karşıt parçacık, mesela bir elektron ve bir pozitron doğabilir. Ya da bu farklı da olabilirdi. Yani ne doğabilirdi? Bir proton, bir karşıt proton veya kuark, antikuark aynı anda doğabilir. Ama şart nedir? Parçacık ve karşıtı aynı anda doğması gerekir. Birinci öncülümüz doğru. Bunun tersi de doğrudur arkadaşlar. Yani elektronla pozitron bir araya geldiği zaman ne olur? Buna da çift yok oluş deriz. Yani elektron ve pozitron bir araya geldiği zaman da yüksek enerjili iki tane foton elde ederiz. 2. Kuarklar ve leptonlar temel parçacıktır. Temel parçacık nedir arkadaşlar? Başka bir parçacıktan oluşmayan parçacıklara biz temel parçacıklar diyoruz. Mesela kuarklar neydi? U, D, T, S, C ve B gibi kuarklar var. Temel parçacıklar arkadaşlar. Bunlar bir araya gelerek ne yaparlar? Hadronları oluştururlar. Leptonlar neydi arkadaşlar? Leptonlarımız da elektron, müon, tau ve bunların nötrinoları. Bunlar da yine temel parçacıklardır. Başka parçacıklardan oluşmamışlardır arkadaşlar. O zaman ikincisi de kuarklar ve leptonlar temel parçacıklardır deriz. Üçüncüsü gluon ve foton etkileşim parçacıklarıdır. Yine parçacıkları temel olarak ikiye ayırıyoruz. Ne diyoruz? Madde parçacıkları yani fermiyonlar, bir de etkileşim parçacıkları, onlara da bozonlar diyoruz.
Gluon arkadaşlar nedir? Yeğin kuvvetlerin taşıyıcısı, etkileşim parçacığıdır. Foton elektromanyetik kuvvetlerin taşıyıcısıdır. Bunun yanında W ve Z bozonları vardır. Zayıf nükleer kuvveti taşır. Higgs bozonu vardır. İşte maddeye kütle kazandıran, parçacıklara kütle kazandıran bozondur. Dolayısıyla gluon ve foton madde parçacığı değil, etkileşim parçacığıdır. Yani bozondur. Bu da doğru. Yani doğru cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 3 olur. 14. ve son sorumuz arkadaşlar. Görüntüleme teknolojileri bir cismin yapısını veya konumunu incelemek için farklı türde dalgalar kullanır. Bu dalgalar cismin yüzeyinden yansıyan, içinden geçen veya cismin kendisi tarafından yayılan dalgalar olabilir. Cihazlarından hangilerinde cismin kendisi tarafından etrafa yaydığı dalgalar analiz edilerek görüntüleme yapılır? Arkadaşlar sonar nedir? Sonar genellikle deniz altına ses dalgaları gönderilir. Dalgaların bir engele çarpıp yansımasıyla görüntü oluşturulur. Yani görüntüyü kim oluşturuyor? Benim gönderdiğim dalga oluşturuyor. Bizden istenen nedir? Cismin yaydığı dalgalar diyor. O zaman birinciyi eleyelim. Sonarı biz gönderiyoruz. Termal kamera nedir arkadaşlar? Maddelerin yaydığı kızılötesi ışığı yakalayarak görüntüye dönüştüren görüntüleme aracıdır. Dolayısıyla termal kamera ne kullanıyor? Kendi bir dalga yaymıyor. Cisimden yayılan dalgayı analiz ediyor. İşte benden istenen olay bu. İkinci öncülümüz doğru. Röntgen nedir arkadaşlar? İşte dokulara X ışını gönderiyoruz. Dokulardan geçen veya geçemeyen X ışınları bir yüzey üzerine düşürerek görüntüleme elde ediyoruz. Yani ışığı kim gönderiyor? X ışınını, elektromanyetik dalgayı biz gönderiyoruz. Halbuki bizden soruda ne istiyor? Cismin kendisi tarafından yayılan dalgalar analiz edilsin diyor. O zaman bunu da biz gönderdiğimiz için 3'ü de almıyoruz. Doğru cevabımız yalnız 2, yani B seçeneği termal kameralar olur. Bu sorumuzla birlikte Türkiye genel deneme sınavımızın fizik kısmını tamamladık arkadaşlar. Sizleri Semih Hocam'ın ve Hüseyin Hocam'ın eşsiz anlatımıyla kimya ve biyoloji bölümleriyle baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.